Okulumuz Şehit Ünal Bıçakçı Ticaret, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bin dokuz yüz yirmi dört yılında Türkiye'nin ilk ticaret mekteplerinden biri olarak kurulan Trabzon Ticaret Mektebi'nin köklü eğitim mirasından aldığı ilhamla mesleki teknik eğitimde yüz yıldır Trabzon'un en önemli eğitim kurumlarından biri olarak kurumsal yolculuğuna devam etmektedir. Merkezi konumu, ferah bahçesi, alan bazlı eğitimlerin sağlıklı yürütülebilmesi için gerekli altyapıya sahip atölyeleriyle öğrencilerine mesleki bilgiyi uygulamalı eğitime dönüştüren eşsiz bir öğrenme deneyimi sunmaktadır. Kültür dersleri müfredatı ile yüksek öğretime hazırlıkta fırsat eşitliği yakalayan öğrencilerimiz, meslek dersleri içerikleri ile hayatları boyunca çalışan, üreten bir birey olma yolunda paha biçilemez bir kazanım elde etmektedir. Öğrencilerimiz on ikinci sınıf düzeyinde sunulan staj imkanı ile edindikleri mesleki bilgiyi profesyonel iş hayatında uygulama ve sektörlerinin önemli kurumları ile tanışma olanağına sahip olmaktadır. Okulumuz bünyesinde eğitim verilmeye devam edilen bilişim teknolojileri, halkla ilişkiler ve organizasyon hizmetleri, muhasebe ve finansman, pazarlama ve perakende ve radyo televizyon alanları ile her yıl yüzlerce gencimizin kendi bilgi ve becerilerine uygun olarak yönlendirildikleri alanlarda aldıkları eğitimlerle meslek hayatına atılmalarına veya yüksek öğretimde yetkinlik kazanabilecekleri bir bölümde eğitim hayatlarına devam etmelerine katkı sağlamaktadır. Alanlarımız: Radyo, televizyon alanı. Bu alanda mesleki eğitim alarak radyo televizyon program yapımcısı olmak isteyenlerin bir işi planlama ve uygulama gücüne sahip, insanlarla iyi iletişim kurabilme ve insanları ikna edebilme yeteneği olan, yaratıcı, titiz, düzenli ve disiplinli kimseler olmaları gerekir.
Pazarlama ve perakende alanı. Bu alanda mesleki eğitim alarak pazarlamacı olmak isteyenlerin ekonomi, sosyoloji, psikoloji, ticaret hukuku, muhasebe, maliye ve vergi konularına ilgi duyan ve bu alanlarda başarılı olabilecek, insanlarla işbirliği yapmayı ve insanlarla iletişim kurmayı seven, düşüncelerini sözel olarak başkalarına aktarabilen ve ikna edebilen, sabırlı ve bakımlı kişiler olmaları gerekir. Bilişim teknolojileri alanı. Bu alanda mesleki eğitim alarak bilişim uzmanı olmak isteyenlerin, mantık yürütme ve tasarım yeteneği olan, matematik alanına ilgi duyan, ayrıntıya dikkat edebilen, dikkatli, sabırlı, eleştirel ve yaratıcı düşünme becerisine sahip, iletişim ve ikna becerisi yüksek, ekip çalışmasına yatkın, girişimci, araştırmacı ve zamanı etkin yönetebilen, yeni fikirlere açık, kendisini sürekli geliştirebilen kişiler olması gerekir. Halkla ilişkiler alanı. Bu alanda mesleki eğitim alarak halkla ilişkiler görevlisi olmak isteyenlerin, yazılı ve sözlü iletişim becerilerine sahip, gelişime ve öğrenmeye açık, okuma ve araştırmayı seven, sorun çözmeye yatkın, yüksek tempolu ve yüksek etkileşimli ortamlarda çalışabilecek, ekip çalışmasına uyum sağlayabilecek kişiler olmaları gerekir.
Muhasebe ve finansman alanı. Bu alanda mesleki eğitim alarak muhasebe ve finansman yönetimi uzmanı olmak isteyenlerin ayrıntılara dikkat eden, matematiksel kavramlarla düşünebilen ve analiz yeteneğine sahip, ekonomi, işletme ve ticarete karşı ilgili, düzenli çalışabilen, kurallara uyan, sabırlı, dikkatli ve sorumluluk sahibi, değişik görüşleri ve yenilikleri takip eden, araştırmayı ve öğrenmeyi seven, alanlarıyla ilgili teknolojik gelişmelere ilgi duyan, problem çözme becerisi olan kişiler olmaları gerekir. Biz Şehit Ünal Bıçakçı Ticaret ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak yüz yıllık birikimimiz ve ilk günkü heyecanımızla sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Okulumuz kamu ve özel sektörün ihtiyaç duyduğu bilişim teknolojileri, halkla ilişkiler ve organizasyon hizmetleri, muhasebe ve finansman, pazarlama ve perakende, radyo ve televizyon alanlarında görev alacak veya kendi başına iş yapabilecek nitelikli insan gücünü yetiştirmektedir. Gelin hayatınızın temellerini birlikte atalım.